Bugün günlerden Cumhuriyet. Üzerinden tam 100 yıl geçti. Bize bıraktığın emanet. Özgürlük ve bağımsızlık meşalesini sen yaktın içimizde. Senin adın Mustafa Kemal Atatürk. Senin adın Cumhuriyet. Bir devri kapatıp bir devir açtın sen ülkemde. Güneş gibi doğdun ulusumun hem de halkımın üstüne. Kendi hayatını hiçe sayıp özgürlüğü ve bağımsızlığını ilan ettin. Çaresiz bir milleti sen kurtardın düşmanların elinden. Senin adın Mustafa Kemal Atatürk. Senin adın Cumhuriyet. Cumhuriyeti kuralı üzerinden tam 100 yıl geçti. Özgürlük ve bağımsızlığı kazanmak için büyük mücadeleler verdin. Dünyada ismini duymayan kalmadı. Halkın için tarihe not düştün. Senin adın Mustafa Kemal Atatürk. Senin adın Cumhuriyet. Ya istiklal ya ölüm dedin, ateşin ortasına attın kendini. Özgürlük ve barış meşalesini yakmak için düşmanın üzerine yürüdün. Üstün bir lider olduğunu tüm dünyaya gösterdin. Hakkınızı helal edin şehit kardeşler, bu uğurda canlarını yitirenler. Senin adın Mustafa Kemal Atatürk, senin adın Cumhuriyet. Bugün başım dik, özgürce dolaşıyorsam senin sayende atam. Bizlere bıraktığın devrimlerinle ulusuna, halkına ışık oldun sen. Bin yıl da geçse hakkın ödenmez emanetin, emanetimizdir bizim. Senin adın Mustafa Kemal Atatürk, senin adın Cumhuriyet. 1938'de Dolmabahçe Sarayı'nda saat 9:05 geçe gözlerini kapadın. Mavi gözlü dev adam, sen ölmedin yüzyıllardır, hala yaşıyorsun gönüllerde. Benim tek liderim, başkumandanım, alnım açık, özgürlüğe, bağımsızlığa yürüyorum sayende. Senin adın Mustafa Kemal Atatürk, senin adın Cumhuriyet.
Bravo.